yirmi, yirminci soruyla devam ediyoruz. yirminci soruda arkadaşlar bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki edebi akımlardan hangisiyle örtüşmektedir şeklinde sorulmuş. Dediğimiz gibi arkadaşlar zaten Ahmet Haşim hangi, e, akımdan, hangi akımın en önemli temsilcisi, temsilcisi? Sembolizmin akımının en önemli temsilcisi. Sembolizm akım, sembolizm akımında zaten ne var? Gerçek olduğu gibi değil, bir tül perdesinin ardından anlatılıyor. Güneşin battığı vakitler, kızılık vakitleri önem arz ediyor. Ve anlam dediğim gibi açık değil, kapalı, musiki önemli. Bu akımımızda arkadaşlar zaten sembolizmin, sembolizm akımı. yirminci soruda arkadaşlar bize şey soruyor. Ee, hecenin beş şairini vermiş. Demiş ki hece ölçüsünü benimseyen ve başarıyla kullanan beş hececiler hece ölçüsünü alışılmışın dışındaki kalıplardan, kalıplarla zenginleştirmişlerdir. Sade ve süsten uzak şiirler yazmaya gayret etmişlerdir. Genç kalemlerin yani milli edebiyatın öncülüğünü yaptığı konuşulan Türkçe ile yazma tutumunu sürdürmüşlerdir. Bu grubun temsilcileri milli tarih ve sanat unsurlarıyla memleket edebiyatı oluşturmaya çalışmışlar. Yurt güzelliklerini, Anadolu'yu ve Anadolu insanını ele almışlardır. Beş hecelerin özelliklerini vermiş ve demiş ki hangisi beş hececiler tarafından yazılmış olamaz? A'da Anadolu ifadesi geçiyor. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz Anadolu ifadesinden burada olabilir. Ee, yirmi altı Ağustos gece sabaha karşı topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bir ölüm bestesinin içine yandı dağlar, alt üst, alt üst oldu siperler, eridi demir ağlar. Yine memleket edebiyatı arkadaşlar, marş, siper. C. Bu bakımsız en kuytu bucağın bence İrem bağı gibi güzeldir. Bir yıkılmış evin, harap ocağın şu şehvetli saraylara bedeldir. Burada yine Anadolu'yu hani öven bir şey, memleket edebiyatı eseri, şiiri. Bir gemi bembeyaz teniyle açıklarda, güverteleri uçtan uca orman. Aldım çiçeğimi şurama bastım, bastım ki yalnızlığımış. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi temamız nasıl bir tema? Bireysel bir tema tam anlamıyla. O yüzden burada, e, herhangi bir toplumcu taraf olan bir şiir anlayışı yok. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın, hilal, vatandaş ifadelerinde yine Anadolu şi-, e, Beş Hececi şiirinin önemli özellikleri.
yirmi ikinci sorumuzda arkadaşlar direkt eserler verilmiş, yazan sanatçılar sorulmuş. yirminin üzerinde roman yazan sanatçının şöhrete ilk adım attığı eseri Murtaza. Murtaza'yı kim yazdı? Orhan Kemal. ikide yazar Devlet Ana romanında Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarını, Osmanlı'nın aşiretten devlet haline gelişini ele almıştır diyor. Bu kim? Kemal Tahir. Sanatçı İnce Mehmet romanında Abdi Ağa'ya karşı mücadele eden eşkıya, eşkıyanın hayatını anlatır. İnce Mehmet serisine kim yazdı? Yaşar Kemal yazdı. yirmi üçüncü soruda arkadaşlar aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada anlatılan romanlardan biridir? İnsan gerçeğini psikolojik yönüyle anlatmaya çalışan Cumhuriyet dönemi romancıları bireyin toplumla yabancılaş-, yabancılaşmasına değinmişlerdir. Eserlerinde bireylerin iç dünyalarını ayna tutan yazarlar, ruhi tahlilleri yapıldığı, bunalım, sıkıntı, yalnızlık konularını işlendiği eserler ürettiler. Yani burada bize neyi soruyor? Biliyorsunuz ki top-, Cumhuriyet döneminde e, roman anlayışları değişiyor. Yani farklı farklı yoldan ilerliyor. İşte bireyin iç dünyasına esas alanlar, toplumcu gerçekçiler, postmodernistler, modernistler şeklinde. Bireyin iç dünyasını ele alan isimlerden kim var? Peyami Safa, dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda biliyorsunuz ki psikolojik roman, çok önemli bir, bir psikolojik roman örneği. Burada aynı zamanda bir çocuğun işte, e, hastalıkla sürecini anlatıyor. O da aynı zamanda Peyami Safa'nın da kendi biyografisine de ışık tutuyor. O yüzden de otobiyografik, e, roman da diyebiliyoruz. Çünkü Peyami Safa da hakikaten küçükken kemik iliği iltihabı rahatsızlığı geçiriyor ve, e, çocukluk yıllarını hastanede geçiriyor. Onun hayatına da ışık tutuyor. yirmi dördüncü sorudayız. Necati'den bahsedilmiş ve hangisi Necati'ye ait olduğu söylenemez demiş e, beyitlerin. Necati on beşinci yüzyılın Ahmet Paşa'dan sonra gelen en, en usta divan şairidir. Şiirlerini diğer şairlere göre daha yalın ve içten bir dille yazmış, Türkçe deyim ve atasözlerini kullanarak divan edebiyatına yerel bir renk getirmiştir. Şiirlerinde hayatın sıcaklığı ve sadeliği görülür. Yani sade bir dil yazıyor, deyim ve atasözlerini kullanıyor. Bizim Necati aradığımız özellikler bunlar Necati'de. O zaman, e, hangisi söylene, yazdığı, hangisi ait olduğu söylenemez diyorsa ne o, ben ne arayacağım şıklarda? Tamlama, Arapça, Farsça, girift tamlamalar arayacağım. Onun Necati yazamaz. Çünkü Necati sade değil, e, de, şeyler, deyim, atasözlerini kullanıyor. Zayi olmaz vadi-i vahdette ol avare kim, besteli zinciri zülfündür dili divanesi. Gördüğünüz gibi girift tamlamalar var arkadaşlar. Girift demek karmaşık demek, iç içe geçmiş demek. O da hangi şıkkımızda var? E şıkkımızda var.
A Y T Edebiyat soruları arkadaşlar bitmiştir. Hoşçakalın.